Merhabalar sevgili öğrenciler, Eğlenceli Deneyler dersimize hoş geldiniz. Bu haftaki deneyimizin ismi Yaprağın Sırrı. Deneyimize başlamadan önce bitkiler nasıl su alır bundan bahsetmek istiyorum çok kısa. Çevremizde gözlemleriz. Çiçeği sulamak için ne yaparız su vermek için? Toprağına su dökeriz. Neden? Çünkü bitkiler toprakta bulunan emici tüyleri sayesinde topraktan suyu alırlar. Bu şekilde bitkinin her yerine ulaşır. Yaprak yaprağına kadar gelir. Peki bu nasıl olur? İşte bugünkü deneyimizde de bunu gözlemleyeceğiz. Bunun için malzemelerimiz bir tane pipet, bir miktar oyun hamuru, bir tane makas, bir adet sapı ile birlikte kesilmiş yaprak, benim elimde hanımeli yaprağı var ve bir de içerisinde su bulunan şişeye ihtiyacımız var. Şimdi deneyimize başlayalım. İlk olarak oyun hamurunu biraz yuvarlak hale getiriyoruz. Çünkü bunu tıpkı şişe kapağı gibi üzerine geçireceğiz. Bu şekilde sabitliyoruz. Daha sonra da yaprağı içerisinden geçireceğiz. Burada önemli olan nokta buradaki e, sapın, yaprağın sapının suya değmemesi gerekiyor. O yüzden su miktarını yaprağınızın boyutuna göre, sapının boyutuna göre siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şimdi bu şekilde geçirdim ve e, suya değmeden ona biraz yaklaştırarak bu şekilde yaprağımızı geçirdik. Ve bunu sabitliyoruz oyun hamuruyla bu şekilde biraz. Daha sonra pipeti geçireceğiz içerisinden, fakat pipetle içimize hava çekeceğimiz için pipetin içerisine oyun hamuru yapışmaması gerekiyor. Bu yüzden de makasla önce bir delik açıyorum ve daha sonra buradan pipetimizi geçireceğiz. Evet, bunu yaparken e, gözlemleyebilmek için, çünkü aynı anda şişeye bakmak zor olabilir. Karşınıza bir ayna koyabilirsiniz ya da ayna önünde yapabilirsiniz. Şimdi pipetimizi geçiriyoruz. Pipetimizi geçirdiğimizde de önce bir kontrol edelim içerisinde oyun hamuru var mı? Evet, ucunda biraz geldi. Tekrar çıkardım. Şimdi tekrar geçiriyorum. Ya da geçirmeden önce biraz daha buradaki deliğimi genişletiyorum makas yardımıyla. Evet, şimdi pipetimizi geçiriyoruz. Pipeti geçirdiğimizde de yine suya değmeyecek çünkü içerisinden hava çekeceğiz. Ve bunun için de hava, e, burada boşluk kalmaması gerekiyor oyun hamuru geçirdiğimiz yerde. O yüzden burayı da kapatıyoruz. Buradaki boşlukları. Evet, şimdi yaprağımız bakın e, şişede suyun içerisine değmiyor, pipetimiz de değmiyor. Şimdi içimize hava çekeceğiz ve bakın suyu ve yaprağın sapı nasıl birbiriyle temas ediyor.
Evet. Burada gözlemlediğimiz gibi biz e, havayı içime, içimize çektiğinde ne oluyor? Yaprak sapına su ulaşıyor. Evet, bitkilerde de bu şekilde e, yaprak sapına suyun ulaşmasını sağlayan ksilem boruları var yaprak içerisinde ve ozmotik basınç sayesinde su bitkinin yapraklarına kadar ulaşmakta. Evet, bu haftaki deneyimizin sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Haftaya da son deneyimizi yapıyor olacağız. Mutlaka sizleri yine dersimizde bekliyoruz. Görüşürüz. Hoşça kalın.